Merhabalar. Bir merhabalar deyince genellikle merhabalar diyor. Zaten buraya gelirken rakamlara baktığım zaman yaşım ortaya çıktı bir yerde aynı zamanda ve hakikaten zamanın ne kadar çabuk geçtiğini gördüm. Her ne kadar buradaki rakamlara baktığınız zaman ben aslında Türkiye'de çok yeniyim. Benim burada 10 ayı doldurdum neredeyse geldiğimden beri. Son 15 senedir Amerika'dayım. Toplam 30 senem benim yurt dışında geçti. Ve buraya geldiğimde hatta yaşımdan dolayı demişlerdi ki bana, İsmail Bey dediler, size iş bulamayız. Yaşlandınız. Artık bir dinozor sınıfına geçtiğimden dolayı artık gençlere yol var diye yaklaşmışlardı. Fakat Bayraktar Otomotiv'de tanıştığım zaman Mustafa Bey'le, ondan sonra Gamze Hanım'la ve Halil Bey'le oturup konuştuğumda benim geçmiş deneyime bakaraktan sektör içinde ne tür bir fayda getireceğime düşündüler. Ve ona göre bana bir yerde şirket içinde bir görev tanımı yarattılar. Yani Baytur'un içinde iş geliştirme müdürü diye bir şey yoktu. Şirket içinde vardı fakat Baytur'da yoktu. Niye Baytur'u seçtiler? Dediler ki Baytur açısından gel, hem bizi tanı, otomotiv sektörünü tanı, bir de bakalım Türkiye'de kalacak mısın yoksa hemen geri mi döneceksin? Bir onu deneyelim dediler. Bu arada benim deneyimden dolayı şirket içindeki otomotiv sektöründe Türkiye'de bu işler nasıl çalışıyor? Onu öğrenmeye başladım. Epey bir okudum, yazdım, çizdim, dinledim, araştırdım ve gördüm ki neredeyse benim 15 sene önce Amerika'ya gittiğim zamanki zamanda şu anda sadece Türkiye'de, Avrupa'da bu durumda. Daha işin başındayız. Evet, çok yerlere gelmiş vaziyetteyiz şu anda. Ve bahsettiğim bayi açısından. Devam etmeden önce bir şey sormak istiyorum. Kaç kişi burada bayi olarak temsil ediyor? Bir el kaldırır mısınız lütfen? Gerisi hep distribütör mü? Okey. Güzel. Burada bayi olarak gelenler hakikaten sizin için önemli bir gün. Niye? Ben araştırmaya başladığım zaman oturdum baktım, dedim ki acaba Bayraktar Otomotiv'i yeni dünyaya nasıl geçirebiliriz diye. Çünkü az evvel yani Gökçe Hanım'ın bahsettiği gibi ne dedi? Bütün departmanlar ayrı sistemler çevresinde çalışıyor ki eminim şu anda bir sürü bayide de hatta bazı distribütörlerle de bunu yaşıyorsunuz zaten. Değişik değişik programlar ve hayat hala Excel üzerinde geçiyor. Dünya orada değil. Hani ben bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum çünkü oradan geldiğim için bunu yaşadım birebir. Dolayısıyla burada araştırmaya girdiğim zaman ne var diye inanın otomotive yönelik bir çözüm bulamadım. Var, bir sürü firma var. Yazılımcı firmalar var. Hatta bulduklarımın arasında 3 tanesiyle konuştuğum zaman dedi, yaparız abi, hiç sorun değil, ederiz, çizeriz, deneyimimiz var, herkeste çok güzel referanslar var. Ama nasıl çalıştığını sorduğunuz zaman kimse %100 memnun değil. Tayfun Bey'le tanışmam tamamıyla şans.
Tamamıyla şans. Şirketteyken bir gün bizim Baylas tarafında Asbis'le ilgili entegrasyon yapıyordu. Bilgi İşlem Müdürüm Tarık Bey dedi ki Hitsoft diye bir firma var. Tayfun Bey var, o isterseniz bir onunla konuşun. Oturduk, konuştuk. Ve kendisini seçmemizdeki nedeni, sadece Tayfun Bey yani Hitsoft seçmemizdeki en büyük neden, bir, otomotiv sektörü içindeki deneyimi, iki, bir şeyi sorduğum zaman hiçbir zaman için bu olmaz demedi. Çünkü ben kısa sürede gördüğüm şeyi, insanlara genelde bir şey söylendiği zaman olmaz. Lafta ağzına ilk şey, ben nereyi takip ediyoruz? Batı'yı. Amerika'ya doğru gidiyor her şey. Ben 25 senelik bir aralıktan sonra baktığım zaman hiç unutmuyorum, üniversiteden çıktığımda ilk işim benim demir dökümdeydi. Bilgisayar, computer science üzerine benim degree'im vardı. Geldiğim zaman nereye koyacaklarını bilemediler. Çünkü o eğitim almış olan o dönemde hiç kimse yoktu. Dolayısıyla gittiler gene bana bir pozisyon yarattılar. Onunla ilgili çalışmalar yaptım ama baktım dedim ben burada saçımı beyazlatmayacağım. Çünkü herkes... <laughs> Ama 3 seneden sonra kaçtığımdan dolayı. Dedim ben bilgi işlem sektöründe kalamam. Neyse, uzun lafın kısası, geldiğim zaman B1'dan bahsettiği zaman ve ilk bana ekranı açtığında ben kararımı vermiştim. Çünkü bu kararı nasıl verdim? Daha önce bunun yaşadığım için birebir tecrübesi, hem kullanıcı olarak hem uygulayıcı olarak bunun Bayraktar Otomotiv için doğru bir seçim olduğunu düşündüm. Fakat bunun kararı ne kadar tuttu? 6 ay. 6 ay. Benim birinci günde vermiş olduğum karar, Fahri Bey gibi yarım saat içinde, onun tabii şansı var. Kendi o karar veriyor. Ben kararı veremiyorum. Sonuçta bunu hem Bayraktar Otomotiv'e satmam lazım, Baylas'a satmam, Baytur'a satmam lazım, bir de yönetim kuruluna satmam lazımdı. Dolayısıyla 6 ay sonucunda herkes inandı ki bunun hakikaten B1'la, Hitsoft'la yapılacağını, aynı zamanda otomotiv sektöründe bir ilk olacağını. Yani bu program bittiği zaman biz daha işin başındayız. 2 gün oldu. Daha 2 gün oldu. Ve bu 6 ay sonunda ilk fazı bitireceğiz herhalde. Sene sonunda da bütün işlemleriyle devreye girmiş olur. Ama sonuçta Coşkun Oto'nun deneyimiyle, Bayraktar Oto'nun birikimiyle, benim Amerika deneyimle, Tayfun Bey'in otomotiv sektörünün deneyimi ve en önemlisi arkada kim var? SAP var. Orada Fahri Bey ne dedi? Bazen arada birileri rahmetli oluyor dedi ya. <laughs> Gidiyor. Burada öyle bir şey yok. Her zaman arkanızda bir SAP var. Kaza eseri bir gün eğer Tayfun Bey bir şey olursa <laughs> arkanızda SAP var. <laughs> Yani benim kısaca hayatta nedir bazı şeyler? Doğru zaman, doğru yer. Evet, doğru zaman, doğru yer önemli ama aynı zamanda doğru kişi ve doğru ürün de olması lazım. Biz o yüzden Hitsoft'u ve SAP'yi seçtik.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Nerede?
Seçiliş. Peki. Hangi numarayı çekmemi istiyorsunuz? Sizin kaydınız var mı? Var mı bilmem.